Evet, herkese selamlar. Ben Samet Efe. Bugün sizlerle birlikte Python'da hız testi uygulaması yapacağız. Hemen başlayalım. Terminal diyoruz. Buradan pip install speed test cli deyip enterliyorsunuz. Siz yüklenmesini bekleyeceksiniz ama ben yüklediğim için bende hata verecek. Şimdi direkt başlayalım. Import speed test. Bir de time'dan import sleep diyorum. Tamamdır. Şimdi test eşittir speed test nokta speed test, şu parantez açıp kapatalım. Tamamdır. Şimdi bir de print hoş geldiniz desin. Yazılar arda arda çıkmasın diye bir sleep veriyorum. 0.5 saniye olsun. Biraz beklesin. Print diyelim. Server listesi yükleniyor. 3 nokta koyalım şu şekilde. Sonrasında test nokta get alt servers dedim. Sonrasında tekrar print diyorum. Burada da en iyi server seçiliyor desin. Hemen altına best alt servers adında bir değişken oluşturuyorum. Eşittir diyorum. Test nokta get best servers. Tamamdır. Şimdi şuradaki kodlarımızı bir inceleyelim. Speed testi importladım. Sonra time'dan sleep'i importladım. Test adında bir değişken oluşturup speed test nokta speed test dedim. Print ile hoş geldiniz yazdırdım ekrana. Ardından sleep 0.5 saniye ile bir beklettim. Yazılar bu sayede arda arda çıkmamış oldu. Server listesi yükleniyor yazdırdım. Test.getServers ile serverların listesini çektim. Sonra en iyi server seçiliyor yazdırdım. Ve burada çektiğim serverların içerisinden en iyisini seçtirdim. Şimdi devam edelim. Öncelikle print best servers'ı bir ekrana yazdıralım. Çalıştırıyorum.
Hoş geldiniz, server listesi yükleniyor dedi. En iyi server seçiliyor dedi. Şimdi bana burada değerler verdi. Seçtiği server Konya'da bir yermiş. Konya'daki server'ı seçmiş. Şimdi bana burada lazım olan şuradaki host değeri. Şimdi ben geliyorum. Burayı siliyorum. F çift tırnak açıyorum. Seçilen server iki nokta üst üste süslü parantez açıyorum. Best alt servers köşeli parantezle tek tırnak host yazdırıyorum. Burada host'u aynen bu şekilde tek tırnak içerisinde yazmanız önemli. Çünkü ben burada best servers içerisinde seçilen server'ın host değerini seçiyorum. Bunu söylemek istedim. Sonra şuraya geliyorum. Ülke diyelim. Tekrar süslü parantez açalım. Best alt servers diyorum. Tekrar köşeli parantez, tek tırnak, country yazıyorum ve bitiriyorum. Şimdi ne olacak? Print ile seçilen server iki nokta üst üste best servers'ta seçilen servers'ın host'unu, host değerini yazacak, ülkesini yazacak. Hemen çalıştırıp görelim. Hoş geldiniz dedi. Server listesi yükleniyor dedi. En iyi server seçiliyor dedi. Seçilen server'ı yazdı. Ülkeyi de yazdı. Tamamdır. Şimdi tekrar bir sleep veriyorum. Tekrar 0.5 saniye diyorum. Fazla bekletmenin anlamı yok. Print indirme hızı test ediliyor diyelim. Sonrasında indirme adında bir değişken oluşturdum. Test nokta download diyorum. Bu sayede indirme hızımızı bu kodla test etmiş olacağız. Print yükleme hızı test ediliyor. Şöyle bunlara da 3 nokta koyalım. Şu şekilde daha güzel gözükecektir.
Buraya da yükleme adında bir değişken oluşturdum. Test nokta upload seçtim. Şimdi upload hızımızı test etmiş olacağız. Son olarak bir de ping değerini öğrenelim. Ping eşittir diyorum. Test nokta result, buradan nokta ping'i seçerekten ping'i de test etmiş oluyorum. Şimdi ne yapacak? En baştan kodlarımızı inceleyelim. Bu şekilde print hoş geldiniz diyecek. 0.5 saniye bekletip server listesi yükleniyor diyecek. Server listelerini yükleyecek. Sonrasında en iyi server seçiliyordan seçilen, yani getirilen serverlerin içerisinde en stabil ve en kaliteli olanı seçecek. Sonra burada host'u ve ülkeyi gösterecek, ekrana yazacak. Tekrar 0.5 saniye bekletecek ve indirme hızı test ediliyor deyip indirme hızını test edecek. Aynısını yükleme hızı test ediliyor deyip yükleme hızını da test edecek. Son olarak da pingimizi ölçecek. Şimdi print diyorum. İndirme, şöyle çift tırnak açayım. İndirme hızı iki nokta üst üste diyelim. Sonrasında bunu nasıl yazdırırız? Şu şekilde süslü parantez açarız, kapatırız. İçerisine de indirme deriz. Şuraya da F'imizi koyarız. Bu şekilde indirme hızının sonucunu ekrana yazdırmış oluruz. Print diyorum. Tekrar aynısını upload hızı içinde yapacağım. Yükleme hızı dedim. İki nokta üst üste. Sonra süslü parantezde de yükleme adındaki değişkenimi seçtim. Son olarak ping değerimizi de yazdıracağız. Print f çift tırnak ping süslü parantez ping'i seçtim. Şimdi bir çalıştıralım, neler oluyor görelim. Hoş geldiniz, server listesi yükleniyor dedi. En iyi server'ı seçiyor. Seçilen server'ı gösterdi. İndirme hızını şu an test ediyor. Biraz zaman alacaktır. Yükleme hızı test ediliyor dedi. Evet, şimdi ekrana böyle biraz saçma upuzun değerler vermeye başladı. Bunun sebebi bunu Bit değerinde gösteriyor olması. Biz bu indirmeyi slash 1024 ile 1024'e bölüyoruz. Tekrar slash ile 1024'e bölüp megabit'e çevirmiş olduk. 2 nokta üst üste nokta 2 F diyorum. Süslü parantezin dışına çıkıp mbps diyorum. Sonra şurayı aynen şu şekilde kopyalayalım. Hatta direkt en dıştan kopyalayalım. Buraya da yapıştıralım. Şunu yükleme olarak değiştiriyorum. Yükleme. Yanlışlıkla sildim orayı. Tamamdır. Şuraya yükleme. Yükleme hızı dedim. Aynı işlemleri burada tekrarladım. Şunu da düzelteyim, yanlış yazmışım. Sonrasında ping içinde şurayı indirme 2 nokta üst üste nokta 2 F diyorum. Süslü parantezin dışına çıkıp milisaniye yazıyorum. Şu an hiçbir sorun olmaması lazım. Çalıştıralım. İndirme hızımızı test ediyor. Server işlemlerini yaptı. Yükleme hızı test ediliyor dedi. İndirme hızı 20 megabit, yükleme hızı 1.68 megabit. Ping değeri. Tabi bunu arayüzle geliştirip daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.